Ne pasta?
Ama bugün doğum günü partisi yok ki anneciğim. Senin doğum gününe çok var daha.
Hayır, burada yapmayacağız. Okulda yapacağız. Çocuk usta.
Tamam, çocuk usta yapacağız da. Ama bugün veda partisi var. Okula kapanış partisi var.
Ama gidelim ama.
Gideceğiz ama doğum günü değil sonuçta anne.
Ama doğum günü sonuçta ama.
Doğum gününe çok var senin daha Barışko altı ay var. altı yedi ay var hatta.
Ama şey anne ya.
Pasta olursa hepiniz üflersiniz anneciğim.
Ne?
Pastayı hepiniz üflersiniz varsa eğer. Olur mu?
Ama şey önce e, pastaneden bir pasta alalım anne.
Tamam.
Sonra okula dönelim.
Tamam.
Ama küçük pasta olsun.
Tamam.
Çikolata mı? Renkli mi? Onu söyle.
Sen bilirsin hangisini istersen.
Ama renkli yok. Çikolata olabilir.
Tamam canım.
Kalkalım mı?
Kalkalım, ne yapacağız?
Pasta alacağız. Küçük pasta.
Kahvaltı yaptın mı sen?
Evet.
Hayır, uydurma.
Anne, orada kimse var mı?
Yok.
Bakayım mı?
Günaydın dedin mi sen bana?
Günaydın.
Günaydın annem.
Kalkalım mı? Orada kimse var mı? Ben